edilmemiştir. Dile muhalefet çoğulculuğa saygı duyan efendimizin sünnetine de karşı çıkmaktır. Dil insana verilen en önemli ilahi armağanlardandır. İnsanın varlığını ifade imkanıdır. Diller insanlığın ortak mirasıdır. Korumak da sadece o dille ile doğanların değil bütün insanlığın sorumluluğudur. Kaybolan her bir dil, her bir kelime derin bir yoksulluk demektir. Yunus Emre'nin Türkçesini Yunus Emre'nin aziz Türkçesini korumak nasıl sorumluluğumuzsa Fekiye Teyran'ın aziz Kürtçesini korumak da o şekilde sorumluluğumuzdur. Dilleri yaşatmak bir medeniyet sorumluluğudur. UNESCO'ya göre dünya üzerinde 2500 dil yok olma tehlikesiyle karşı karşı karşıyadır. Her yıl 25 dil yok oluyor. Yani iki haftada bir dil. Bir dilin yaşaması özellikle yazılı kaynakların olmasıyla mümkün. Sosyal hayat kültürel hayatta eğitim hayatında yaşatılmasıyla mümkün. Maalesef ülkemizde yasaklardan nasibini doğasını özgürlükten alan sanat hayatımızda alıyor. Kürtçe tiyatroların, Kürtçe şarkıların seslendirildiği konserlerin yasaklanmasına şahit oluyoruz hep beraber. Kürtçenin önündeki engelleri kaldıran TRT Kürdi'yi kuran özgürlükçü iradenin yerini aksi uygulamaların alması iktidarın kendini tüketmesidir. Kendi ruhuna Fatiha okumasıdır. Bu siyaset Türkiye'mizi boğar arkadaşlar. Birliğimizi, beraberliğimizi bırakın tesis etmeyi bu değerlerin altına dinamit koyar. Hiçbir hukuki dayanağı olmayan, içeriğinde kamusal alanı tehdit eden bir durum söz konusu olmayan bu yasakları kendinize yakıştırmadığınızı tahmin ediyorum. Kürtçe şarkıların bozmadığı kamu düzenini, Türkçe şarkıların bozmadığı kamu düzenini... Türkçe şarkıların bozmadığı kamu düzenini Kürtçe şarkılar da bozmaz arkadaşlar. Kamudu düzenini bozan bir tiyatro oyunu varsa o da oynanan sözde vatanseverlik oyunudur. 15 Mayıs